Şehrimize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve temel atmasını gerçekleştiriyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Bugün Ali Kayası Cam Teras Turizm Tesislerimizin temelini, temelini attık. Ben hep şunu ifade ediyorum. Kahramanmaraş'ımız kültürel mirasın yanında çok zengin bir doğal mirasa da sahip. Dağı, ovası, suyu, kaplıcası, gerçekten çok zengin bir coğrafyaya sahibiz. Burası da bizim çok önemli turizm alanlarımızdan birisi. Buranın çok güçlü bir hikayesi olduğunu ifade ettik. Asırlardır süregelen ve Hazreti Ali'nin radıyallahu anh'ın buraya geldiği atıyla, işte kılıcıyla bu kayayı ikiye ayırdığı gibi bir hikayesi var. Bu e, asırlardır anlatıla gelir. Buraya ziyaretçiler geldiğinde vakit geçireceği bir yeme içme mekanı oluşturduk. Aynı zamanda da yürüme parkuru var. Bu projenin ilk etabı ve yüz altmış metre, iki yüz metreye yakın burada gördüğünüz gibi bir yükseklik var. Bir de böyle hani yayılarak gitmiyor. Direkt peynir kalıbı kesilmiş. Son derece cam teras için e, manzara çok güzel. Demin konuşmamda da ifade ettiğim gibi sadece Türkiye'nin değil dünyanın en güzel seyir teraslarından, yani cam teraslarından birini Kahramanmaraş'ımıza, şehrimize kazandırmış oluyoruz. Geçen sene yolunu yapmıştık buranın. Hem kara yoluyla ulaşımını sağlıyoruz hem de tekneyle Menzelet Parkı ve barajı üzerinden buraya ulaşımı sağlıyoruz. Burada e, terasla ilgili otuz milyon civarında bir yatırımımız var. Kalkınma Ajansımız da kısmen destek veriyor.
Aynı şekilde yol bir on milyon üzerinde yol masrafımız var. Buradaki diğer projenin ikinci aşamaları da proje çalışmaları devam ediyor. Burada şu an elli milyon üzerinde bir yatırım gerçekleştiriyoruz.
Efendim, açıldığı zaman yaz kış ziyaret edilebilecek mi acaba?
Kesinlikle on iki ay mevsimiyle ziyaretçi edilmiş olacak. Amacımız da Kahramanmaraş'ımızın turizm potansiyelini iki yüz elli binden ilk aşamada beş yüz bin, ikinci aşamada bir milyona ulaştırmak hedefimiz. Bunu zaten gerçekleştirdiğimizde şehrimizdeki ekonomik hareketlilik de daha fazla artacağını biliyoruz.